Dıştan bölen nokta soruyu okuyun. Önce noktaları doğru parçası üzerinde gösterelim. A ile C arası B ile C arasının 3 katı olduğu için C noktası dış taraftan B'ye daha yakın. Şeklimizi çizdik. Şimdi apsislere odaklan. A'dan B'ye iki kat uzaklaşmada 4 eksi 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 6'ya artış olmuş. O halde B'den C bir kat uzaklaşmada 3 artış olmalı. Bu nedenle apsis 4 artı 3'ten 7 olur. Şimdi ordinatlara odaklı. A'dan B iki kat uzaklaşmada eksi 4, eksi 5'ten eksi 9, yani azalma var. Bir katta da 4,5 azalma olur. D'den C bir kat buçuk azalmalı. Eksi 4, eksi 4,5'tan eksi 8,5. Yani C noktası 7'ye eksi 8,5 olur.